Kur'an-ı Kerim, Mutaffifin suresinde büyük günahlardan biri olan ölçü ve tartıda hile yapmak konusunda mali alışveriş alanında uyarmakta ve şöyle buyurmaktadır. Ölçü ve tartıda hile yapanların vay haline! Onlar insanlardan ölçerek bir şey aldıklarında tam alırlar. Ama ölçerek veya tartarak bir şey verdiklerinde ise eksik verirler. Bu ayetler alışverişte ölçü ve tartıda hile yapan kimselere, yani satılan malı müşteriye eksik vererek insanları zarara uğratanlara uyarı niteliğindedir. Dolayısıyla bu ayetlerin genel anlamı bir kınamadır. Bu kınama, ölçü ve tartıda hile yapanlar kendi haklarını gözettikleri halde başkalarının haklarını gözetmemekte ve bu ise insan toplumunun dayanmış olduğu karşılıklı haklara riayet etme temelinin yıkılmasına neden olur. Ve eğer bu denge bozulursa her şey bozulur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir toplum ölçüde hile yaparsa ekim alanları mahvolur ve kıtlık onları sarar. Ayetler ve rivayetlerden ölçüde hile yapmanın sadece ekonomik düzeni bozmakla kalmayıp aynı zamanda ilahi azaba da sebep olacağı anlaşılmaktadır. Günümüzde insan hayatı gelişti ve iş türleri de gelişti. Bu nedenle ölçüde hile yapmanın örnekleri ve şekli de değişti. Artık insanlar hangi meslekten olursa olsunlar ölçüde hile yapabiliyorlar. Her ne kadar bahsi geçen ayetler ticaret ve mali konularda ölçüde hile yapmaktan bahsediyor olsa da bu büyük günah sadece mali meselelerle sınırlı değildir. Bilakis her kim bir sorumluluk taşıyorsa ve sorumluluk alanda ihmalkarlık gösterirse bu günah onu da kapsar. Örneğin bir öğretmen yeterince çalışmazsa, sınıfa geç gelir veya dersi vaktinden önce bitirirse bu da ölçüde hile yapmak anlamına gelir.
Eğer bir memur idari görevlerini yerine getirmek yerine kişisel işleriyle uğraşırsa ya da zamanını bulmaca çözerek veya diğer eğlenceli aktivitelerle geçirirse ya da kendine başvuranlarla uygun şekilde ilgilenmez ve işleri aksatırsa, bir hakim sanığın dosyasını yeterince incelemeden hüküm verirse, bir konuşmacı hiç çalışmadan ya da yeterince hazırlanmadan kürsüye çıkarsa, bunların tamamı ölçüde ve tartıda hilenin örneklerindendir. Eğer siyasetçiler, medya patronları, özetle her kim kendi çalışma alanında görevlerini doğru bir şekilde yerine getirmezse, bu da bir çeşit ölçü ve tartıda hiledir. Eğer toplumda sadece bu dini emir uygulansaydı ve herkes kendi sorumluluk alanında işini en iyi şekilde yapsaydı, toplum güllük gülistanlık olurdu. Bu konuda Şehit Deskype şu şekilde bir hikaye naklediyor. Bir adam Hindistan'a seyahat etmiş ve orada biraz et satın almak için bir kasap dükkanına girmiş. Kasap terazinin üzerine bir şey koymuş ve her seferinde bir müşteriye et satmak için tartmadan önce ona bakıyormuş. Adam kasaba, "Terazinin üzerinde ne var ki her seferinde ona bakıyorsun?" diye sormuş. Kasap da, "Ben putperestim ve terazinin üzerindeki şey benim putum. Onu terazinin üzerine koydum ki et tartarken ona bakayım ve Tanrım'ın yaptıklarımı gördüğünü hatırlayayım. Bu şekilde etleri tartarken hile yapmaktan kaçınayım" diye cevap vermiş. Bir putperest bile taştan ve tahtadan yapılmış bir puta bu kadar değer verir ve onu kendi işlerinin gözeticisi olarak görür ve ölçüde hile yapmaktan kaçınırsa, biz Müslümanlar söz ve davranışlarımıza daha da dikkat etmeliyiz. Zira Yüce Allah Hadid suresinin dördüncü ayetinde şöyle buyurmaktadır. Nerede olursanız olun, O sizinle beraberdir ve Allah yaptıklarınızı görmektedir. Son olarak her inanç ve eylemde gerçek adalete uygun olması ve inanç ve amelde ölçüde hile olmaması için uymamız gereken bir mizan olduğunu unutmamalıyız. Hazreti Ali Aleyhisselam rivayetlerde amellerin mizanı olarak nitelendirilmiştir. Nitekim ziyaretinde şöyle diyoruz: Selam olsun sana ey amellerin mizanı. Dolayısıyla dosdoğru yoldan sapmamak için inançlarımızı ve eylemlerimizi hakiki mizan olan Hazreti Ali Aleyhisselam'a göre ayarlamalıyız.
Saadet yolundan eşsiz bir çalışma daha, Kur'an'ı Anlama Kılavuzu. Bu kitap geliştirilmiş özel metotlarla yazılmış olup Arapça bilmeden Kur'an'ı anlama ve onu meal edebilme imkanı sağlamaktadır. Üç ciltlik bu şaheser alanında uzman kişilerce hazırlanmıştır. Bu kitapta Kur'an'ın yaklaşık üçte ikisini oluşturan, yani bin iki yüz kelimeden fazla kelimeyi öğreterek Kur'an'ı öğrenmek isteyenlere büyük bir kolaylık sağlamaktadır. Bu set, Kur'an'ı daha iyi anlamanın yolunu açmaktadır.